Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için buzluk kokusu olmadan buzlukta taze fasulye nasıl saklanır tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada yaklaşık 2 kilogram taze fasulye var. Fasulyenin cinsi hiç önemli değildir. Dilediğiniz taze fasulyeyi kullanabilirsiniz. Ve burada da 5 adet domates var. 2 kilogram taze fasulye için 5 adet domates de yeterlidir. Bol suyun içerisinde yıkıyorum. Daha önceden uç kısımlarını temizledim. Videoda sizleri sıkmamak için uç kısımlarını temizlerken göstermedim. Şimdi hemen doğrama işlemine başlıyorum. Bıçakla fasulyeleri ortadan ikiye kesiyorum. Ardından dörde bölüyorum. Fasulyeleri dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde çok seviyorum. Bu yüzden bu şekilde doğruyorum. Fasulyelerin tamamını hızlı bir şekilde doğradım. Şimdi hemen domatesleri doğramaya başlıyorum. Domateslerin kabuklarını soymadım. Siz dilerseniz kabuklarını da soyabilirsiniz. Bu arada daha önce şoklama işlemiyle yapmış olduğum taze fasulye tarifimi kanalımda paylaştım. Dilerseniz göz atabilirsiniz. Domates ve fasulyeleri doğradım, hazırladım. Şimdi hemen kavurma işlemine başlıyorum. Uygun bir tencereyi ocağa alalım. Üzerine domatesleri ilave edelim. Ve ocağın altını açıyorum. Domatesler hafif ısınınca üzerine doğramış olduğum fasulyeleri ilave ediyorum. Bu arada fasulyeleri kavururken içerisine sıvı yağ ve tuz ilavesi yapmayalım. Fasulyelerin tamamını ilave ettim. Kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştırıyorum ve görüntüde görmüş olduğunuz gibi fasulyeler sararıncaya dek kavuralım. Bu işlemi yaklaşık 15 dakika boyunca yaptım. Fazla pişirmeyelim. 15 dakikalık süre sizin fasulyenizin cinsine göre 1-2 dakika değişiklik gösterebilir. Bu şekilde fasulyeler sarardığında işlem tamamdır. Şimdi artık ocağın altını kapatıyorum. Fasulyeleri soğuması için geniş bir kabın içerisine alıyorum. 1 saat boyunca ara ara karıştırarak fasulyeleri soğutuyorum. Fasulyelerin mutlaka tamamen soğuk olması gerekiyor. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetine dolduruyorum. Poşete koyarken miktarını dilediğiniz gibi belirleyebilirsiniz.
Bu yöntemle asla buzluk kokusu olmuyor. Güvenle deneyebilirsiniz. Poşetlere doldurdum. Şimdi bu şekilde bir pipetle içerisindeki havayı alıyorum. İçerisindeki havayı almadan önce poşeti buzdolabında yer kaplamaması için fasulyeleri yayıyorum. Ardından pipetle havasını alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi içerisinde kesinlikle hava kalmadı. Poşetin ağzını da sıkı bir şekilde bağladım. Hem buzdolabında yer kaplamayacaktır hem de asla buzluk kokusu olmayacaktır. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Şimdi sizlere veda etmek istiyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.